Özpirinçci, Burak Yamantürk çifti kızları Mercan'ı kucaklarına aldı. Hastane önündeyiz. Baba Burak Yamantürk heyecanlı.
Heyecanlıyız. Çok da mutluyuz. Her şey çok iyi. Özge de çok iyi. Bebek de çok iyi. 3 kilo 140 gram doğdu. 50 santim.
Duygusal anlar yaşanmış hastane odasında.
Herkes ağladı. Anneler, babalar hepsi, bütün arkadaşlarımız hepsi öyle bir şey oldu. Vallahi enteresan bir duygu.
Mercan dediler kızlarına, isminin hikayesine gelince.
Adını ben son dakika koydum. Yani yok, aklımızda vardı zaten. Ama bir doğsun dedik, acelemiz yok. Doğduktan sonra Mercan'ı koyduk.
Peki kime benziyor minik Mercan?
Özge'ye çok benziyordu. Yani doğar doğmaz direkt Özge geldi. Bana hiç benzemiyor gibi geldi ama bugün biraz daha her gün değişiyor. Zaten dün bir önceki gün oldu. Bugün de bayağı bir değişti. Özge'ye daha çok benziyor gibi ama.
Burak Yamantürk'ün gizli bir yeteneğini de ortaya çıkarmış baba olmak.
Özge dizilerden çok hakim. Bana da bir şey geldi. Ben asla tutamam falan diyordum. Bayağı şimdi mecburen, yani mecbur yardım etmek zorunda olduğun için zaten alıyorum, çeviriyorum falan. Demin altını değiştirdim.
Öyle mi?
Evet.
Bayağı profesyonel bir giriş oldu.
Yok değilmişim ya. Öyle mecburen yaptık ya. Şimdi ona da yardım etmem gerekiyor. O yüzden altını da değiştirdik.
Ve Özge Özpirinçci o gün hastane önüne inemedi yeni anne ama sosyal medyadan doğum sonrası ilk paylaşımını yaptı. Derya Uluğ konser vermek üzere gittiği Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeki bir Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Güzel şarkıcı okulda açılan müzik sınıfının açılışını yaptı ve okul için enstrümanlar alıp hediye etti.
Gerçekten müzik enstrümanı değil. Bu saatten sonra ne olursa karşılıklı ihtiyaçlarda ben her zaman yanınızdayım.
Derya Uluğ açılış sonrası öğrencilerle böyle selfie yaptı. Burcu Binici, Ümit Erdim ve Arda Turan gibi ünlü isimlerin katıldığı ve Engelliler Haftası kapsamında düzenlenen organizasyona gidiyoruz. Organizasyonda engellilerin çalıştığı bir kafenin de açılışına katılan Ümit Erdim, bakın ne diyor.
İçeride de söyledim, aynısını tekrarlayayım burada, duyulmuş olsun. Kapıdan girdiğim andan itibaren şunu düşündüm. Niye 81 ile yayılmıyor? Bu var yayılan yerler ama bunun da bir sisteme oturtup hakikaten franchise sistemi gibi bu işletmelerin çoğalması lazım. Müthiş bir organizasyon çünkü. Hani bu bir sürü kafe zinciri var. Bu niye olmasın? Her ilde belediyemiz var abi, onlarca. Hani çok yapılabilir. Ben içeride sözünü de verdim. Dedim hani yayıldıkça ben açılışlarına gideceğim.
Caddelerde Ali Poyrazoğlu'nu görüntülüyoruz. Neler yapıyor usta isim görmeyeli?
Çalışıyorum, evet. Oyunlarım var, oynuyorum. Asi Kuşu oynuyorum. Hayatım Roman adlı oyunumu oynuyorum.
Ali Poyrazoğlu hayatıyla ilgili radikal bir karar almış, onu anlatıyor bize.
Sadece 4 ya da 5 gün İstanbul'da oyun oynuyorum. Onun için de İstanbul'da oturmuyorum. Taşındım.
Şimdi kendi hayatınızda radikal bir karar aldınız. İşte 4 gün İstanbul,
Radikal bir karar aldım. Gerisi Bodrum.
3 gün Bodrum oluyor herhalde.
3 gün Bodrum, Bodrum'da oturuyorum. Bodrum'dan uçağa biniyorum, geliyorum oyunlara.
Zor olmuyor mu böyle sürekli git gel?
Hiç zor olmuyor. Çok kolay. Bodrum'dan eve gelmek benim <laughs> Taksim'de, benim evimden Florya'ya gitmekten daha kolay.
Azra Akın ve eşi Atakan Koru doğum günü kutlamasından çıkıyorlar. Kimin doğum günüydü?
Bir kutlama yaşandı. Aslında bizim doğum günü kutlamamız. <laughs>
Kimin doğum günüydü?
Atakan doğum günü 30 Kasım, benimki 8 Aralık. Birleştirdik.
Birleştirdiniz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ne hediyeler alındı birbirimize?
Yani yok, paylaşamayacağız.
Paylaşabilirsek.
<laughs>
Geçtiğimiz günlerde bir ödül töreninde birçok ünlü isim gibi Azra Akın'ın da dolandırıldığına dair iddiaları soruyoruz. Törende satışı yapılan eserlerin parasının yerine ulaştırılmadığı söyleniyor.
Yani bu konuyla ilgili tabii ki hukuki yollara başvurduk. O şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Aslında iyi niyetinizin suistimal edilmesi gibi bir durum oldu diyebiliriz. Yani siz ilk duyduğunuzda neler hissettiniz bunu?
Yani bu tabii herkesin başına gelebilir. İyi niyetle yola çıktık ama böyle bir şeyle karşılaştığımızda en iyisi hukuki yollara başvurmak, değil mi?
Melisa Şenolsun'la birlikteyiz. Neler yapıyor hemen soralım.
Arkadaşlarımla karşılaştım, yemek yedik, koşuşturmaca.
Bu arada Ekin Mert Daymaz'la aralarında çıkan aşk iddialarını da arkadaşız diyerek yanıtlıyor.
Mesela şimdi de erkek arkadaşlarımın yanında görünce heyecanlanmışsınız ya. Aslında bildiğiniz üzere hepimizin arkadaşları olabiliyor karşı <laughs> cinsten. Bir şey olursa zaten söylerim.
Oyuncu Burcu Özberk'i bir tiyatro oyunundan çıkarken görüntülüyoruz. Geçtiğimiz günlerde yaptığı zor zamanlar geçirdim açıklamasını soruyoruz.
Hayatta herkesin kendi yaşantısı içinde zorluklar mutlaka var. Hani bu günlük stres de oluyor, hayatın getirdiği stres de, iş stresi. Bunlarla ben genelde hayatımda karşılaştığım zorluklarla hep mücadele ederim. Hani gidip birine anlatayım, illa yanımda biri olsun, birine paylaşayım değil. İlk başta kendim sindirip, kendi içimde çözüp durumu, ondan sonra gidip arkadaşlarımla veya ailemle dertleşirim.
Bir desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyor mu peki güzel oyuncu?
Bu konuyla ilgili ya şöyle hiçbir yorum yapmayacağım. Desteğe bence hepimizin ihtiyacı var bu şartlar altında. En önemlisi tabii ki de aile ve çok güzel bir aileye sahibim. Yeğenimle beraber yaşıyorum. Onun bana kattığı huzur, destek bambaşka. Bir de aile ilişkilerimiz kuvvetli. Güzel arkadaşlarım, arkadaşlıklarım var.
Değer verdiğim insanlar var. Yeterli onlar.
Usta gazeteci Fatih Altaylı'nın Bloomberg HT ekranlarında yayınlanan Birebir programına konuk olan Pınar Altuğ, kızının fotoğraflarını sosyal medyada neden paylaşmadığı sorusuna bakın nasıl yanıt verdi.
Sen kızını sosyal medyada fazla kullanan annelerden değilsin.
Gerektiği kadar diyelim yani ne çok ortada ne tamamen saklıyorum.
Evet. Ne çok ortada ne yok. Evet.
Sonuçta o benim evladım, hayatımın merkezi.
Tabii ki. Merkezi.
Ama sosyal medya benim için bir anlamda iş, bir anlamda eğlence.
Eğlence.
Onun bu kadar buna müdahil, hele günümüz şartlarında bu kadar müdahil olması gerektiğini düşünmüyorum. Gerektiği kadar tamamen yok saymak da değil.
Ve çok hoşuma gidiyor. Ben de ona yok saymak değil ama çok da öne çıkartıp da aynı.
Ama her saniyede ortaya atmak. Zaten bir de şimdiki gençlik artık izin vermezse fotoğraflarını falan zaten paylaşmaz.
Benim hoşuma gidiyor yani. Aynen. Maşallah.
Anne bu çirkin, bunu koyma yavrum çok güzel. <laughs> Hayır peki.
Hayır.
<laughs> Hani yapacak hiçbir şey yok peki.
Aynen. Aynen. Aynen.
<laughs>